Merhaba başkanım, ne var ne yok? Allah razı olsun. Hoş bulduk.
Sayın Valim hoş geldin.
Hoş bulduk başkanım. Hoş bulduk başkanım, sağ ol.
Sağ olasın.
Nasılsın, iyi misin? Tamam.
Mihrican Bardak.
Tamam. Biz Mihrican.
Gel İsmail abi gel sen. Sen bu şeysin gel gel İsmail abi.
İnşallah bu şeyi halledeceğiz.
İnşallah.
Babamızın şirketlerde çalıştığında ve sigortalı olduğunda orada göründüğünde herhangi bir yardım olmamış işin açıkçası. Hastanelere kendi imkanlarıyla başvurmuşlar. Yine karşılık alamamışlar. Maddi durumdan dolayı zaten hiçbir şekilde yani bir şey olamamış. Dedik ki hani biz buna ne yapabiliriz? Eşim askeri personel benim. İşte biraz kendi arkadaşları, işte polis arkadaşlarımız derken biz kendi çapımızda küçük bir şey oluşturduk.
Ha.
Sonra ileriye gidemedik. Protezden önce bir alıştırma şeyi varmış, evresi.
Ha.
Onun da değişimi olması gerektiğini söyledi protezcilerimiz. O şekilde kademe kademe gideceğiz.
Ama şu andaki standartlarda bu en iyisi değil mi?
Evet
En
Evet, evet bu en
iyisi.
iyisi.
iyisi. Hı hı,
Tamam.
Ha ben iyisi.
en iyisi.
İyi.
Yoksa o daha şeyleri var ne onun adı?
Yok.
Yaşa göre de.
Sadece takılan öyle sabit kalanlar var ama bu şeyli, hareketli.
Evet.
Valla vali olma şeyi de var, ben öyle gördüm o gözüyle. Tamam al.
Bir saniye onu kanlarla dedik yani.
Bunlar da kitabı Efecan'ın değil mi bu?
Elinden gelmedi dedik demedik mi sana?
Oo tamam Efecan ya. Bu Mihrican'ın. Mihrican bu da senin.
Al Mihrican'ım al bakalım.
Şöyle az bir şey yapalım.
Aha burada o da.
Buna da bebeğe hazır.
He o da. O da ha.
Tamam bu da
Ha, oo.
kime? Efecan çok memnun oldum tanıştığım. Tamam.
Sayın Valim.
Okuyacağız, haberleşeceğiz, tamam mı?
Nuriye Cemile.
Tamam. Sen sevdin mi bebeği?
Sayın Valim.
Biz sizler için varız. Sizleri mutlu edebiliyorsak ne mutlu bize.
Allah razı olsun. Zaten benim en büyük mutluluğum buydu.
Allah razı olsun.
Kızımın kolunun olmasıydı. Yani bana zaten hepiniz Allah razı olsun en güzel hediyeyi veriyorsunuz. Yani benim zaten bütün mutluluğum buydu. Yani çok sağ olun. Allah sizden bin kere razı olsun.
Sizden bu duayı alıyoruz ya. Bize en büyük şey o işte.
Yani başkanımdan, İsmail abi hepinizden, yani Ayşe Hanım hepinizden, vesile olan herkesten Allah razı olsun. Yani en büyük hediye zaten benim için buydu. Kızımın mutluluğuydu. O da olacak inşallah Allah'ın izniyle.
Olacak olacak. Biz tamam artık kararı aldık.
Olacak canım he yani.
O bizi o olacak tamam yani.
He bu iş inşallah he.
Çünkü çok çaba verdim küçüklüğünden beri. Hep dedim taktıracağım. Hep boş döndük, hep boş döndük. Artık kendimin de iyice şey oldu yani. Psikolojik şey oldu.
Onu Allah bize nasip edecekmiş. İnşallah o da nasip olacak.
He o
Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
bizi bulacak Sayın Valim.
Allah bin kere razı olsun yani sizden.
Mihrican ben çok mutlu oldum. Sen hiç üzülme, tamam mı? Biz bundan sonra onu da çözeceğiz Allah'ın izniyle.
Bu iş tamam ya sen şey yok yani merak etme.
Tamam. Tamam. Ben çok mutlu oldum.
Öyle mi?
Görüşürüz yine.
Çok sağ olun Sayın Valim. Allah razı olsun.
Görüşürüz.
Allah hayrımızı kabul eylesin yani.
Başkanım görüşürüz. Sağ olun. Görüşürüz. Muhtarım siz buranın tamam.
Evet.